Hangi varisler daha tehlikelidir? İlerlemiş varisler daha tehlikelidir. Varisin ilerlediğini nasıl bileceğiz biz? Aslında varis kendisinin ilerlediğini ve ileri derece varis olduğunu bize kendisi söyler. Ağrı ve bir takım görsel bulgular bizim en büyük nimetimizdir. Varisin bulgularından bir tanesi de tabii ağrı yapar. Tabii varislere baktığımız zaman öncelikle baldır bölgesinde ağrılar, dolgunluk, şişkinlik, gece kramplarıyla başlar. Olmayabilir ama birçok hastamızda bu oluyor. Fakat ilerledikçe damar yetmezliklerinde ortaya varisler gözle görülür yeşil, mavi veya ileri derece trunkal dediğimiz pake yapan cilt altı solucan kümeleri gibi oluşan varisler ortaya çıkmaya başlar. Bu daha da ilerledikçe, damar yetmezliği daha da ilerledikçe, üzerinde aylar yıllar geçmeye başladıkça artık ayak bileği bölgesinde ödem artar. Gözüken varislerin çapları artar. Ayak bileği bölgesinde bizim hiperkromatizm dediğimiz kalıcı renk değişiklikleri başlar. Ayak bileği bölgesinde yaralar oluşmaya başlarsa bu kronik venöz yetmezlik en ileri aşama bulguları ortaya çıkmaya başlamış demektir ki bu aşamadan sonra varisler tehlikeli olur. Varislerdeki tehlike nedir? Her şeyden önce varis bir bacak deformasyonu yaratır. Nasıl ki siz ince bir çorabı kalın bir bacağa giydirdiğiniz zaman çorap deforme olur ve eski formuna gelmezse, bizim bacaklarımız da varise bağlı olarak özellikle diz altı ayak bölgesi çok genişlerse biz altta yatan varisi tedavi etsek dahi bu genişleme eski haline gelmeyecektir. Bir miktar genişlik olarak biz ölünceye kadar bizimle birlikte kalacaktır. Çünkü bacak deforme olacaktır. Artı biz damar yetmezliğini tedavi ediyoruz. Gözüken varislerde çok rahatlıkla tedavi edebiliyoruz. Fakat gözükmeyen varis, kas tabakaları arasındaki varis yapıları, kemik yapının etrafında oluşmuş geniş varis yapılarını göremiyoruz ve bunları tedavi edemiyoruz. O yüzden varis çok ilerlemeden, ciddi riskler oluşturmadan tedavi etmemiz lazım. Variste başka nelerle karşılaşırız biz? Bizim flebit ya da tromboflebit veya tromboz dediğimiz bir takım damar tıkanıklıkları ve iltihaplar gündeme gelebilir. Çok ağrılıdır. Bu derin ven trombozu dediğimiz büyük damarların tıkanmasına kadar ilerleyip çok ciddi sağlık sorunları oluşturabilir.